Evet, ikinci yarı göstermiş olduğumuz performansla bugün ligi 5. olarak bitirdik. Hem teknik heyetimizi hem de futbolcularımızı canı gönülden kutluyorum. Gerçekten büyük bir başarı. İkinci yarının ilk karşılaşmasında Alanyaspor'la 2 gün süren bir müsabaka sonucunda mağlup olmuştuk. O gün bugün çok şükür mağlubiyet yüzü görmedik ve hak ettiğimiz yerde ligi bitirdiğimizi düşünüyorum. Bütün emeği geçen herkese, bütün arkadaşlarımıza, başta yönetim kurulumuz olmak üzere teknik heyetimize ve futbolcu arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Bu başarı taraftarlarımıza armağan olsun.
Rıza Hoca'nın sözleşmesi de sona erdi başkanım. Bir görüşme olacak mı hafta içi?
Bildiğiniz gibi Rıza Hoca bizim hemşerimiz. Herhangi bir problem olması söz konusu bile değil. Hafta içi konuşup önce onunla sözleşmemizi imzalayıp ondan sonra verdiği rapor doğrultusunda da transferlerimizi gerçekleştireceğiz. Daha güçlü bir Sivasspor inşallah önümüzdeki sezonda vizyonda olacak.
Ayrılacak futbolcular var mı başkanım?
Tabii sözleşmesi biten bazı futbolcularımız var. Dediğim gibi ilk önce hocamızla sözleşme imzaladıktan sonra onlarla da görüşüp devam edemeyecek olacaklarımıza başarı dileyeceğiz. Devam edecek olacaklarına da yeni sözleşmeyle yolumuza devam edeceğiz.
Başkanım, Beşiktaş'ın Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanması durumunda biz de Avrupa'ya gideceğiz. Bununla ilgili neler söylemek istersin başkanım?
Evet, Ligi 5. bitirdik ve bu 5. bitirmemiz hali hazırda bizi Avrupa Kupalarına taşımıyor. Avrupa Kupalarına gitmemiz için de Beşiktaş'ın Antalyaspor karşısında başarılı olup kupayı alması gerekiyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla o maçta bütün kalbimiz, bütün Sivaslıların desteği, kalben desteği Beşiktaş'ın yanında olacak diye düşünüyorum. Ama hak edenin kazanacağı bir karşılaşma olmasını da bütün kalbimle diliyorum. Biliyorsunuz milli takımımız, milli takım seçmeleri yapıldı. Öncelikle milli takımımızı tebrik ediyoruz ve başarılar diliyoruz. Şenol hocamız geçtiğimiz hafta Sivasspor'la ilgili çok güzel şeyler söyledi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ama bizim de beklentilerimiz vardı. Bazı oyuncularımızın milli takımda olmasını arzu ediyorduk. Sivasspor taraftarı da böyle bir şey bekliyordu. Biraz üzüldüğümüzü de söylemek istiyorum bu manada.
Başkanım, Fenerbahçe maçı ile ilgili geçen hafta bir televizyon kanalında olumsuz yorumlar yapıldı.
O olumsuz yorumların hesabını mahkemede soracağız.
Bununla ilgili bir açıklamanız oldu.
Gerekli dilekçeleri verdik. Acaba biraz bu spor yorumcularında da bu yaş haddinden dolayı bir sağlık raporu alınması gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum ama öyle herkes de istediği gibi ileri geri konuşamamalı. Bunun bir bedeli olmalı. Bu bedeli ödettirmek için de hukukçularımız çalışmaya devam ediyor. Pazartesiden itibaren gerekli yerlere gerekli şikayetlerimizi yapacağız.